Tirendaz Okul'dan herkese merhaba. Kim demiş çarpım tablosu zor diye? İnanmayın siz onlara sakın. Bu videoda çarpım tablosunu öğrenmenizi kolaylaştıracak tekerlemeli şarkımızı izleyeceksiniz. Hmm, önce dinleyin, ardından siz de bize katılın. Hadi şarkımızı söylemeye başlayalım. Ne dersiniz? yedi kere bir, yedi. Annen sana ne dedi? yedi kere iki, on dört. Dedi ki kapıyı ört. yedi kere üç, yirmi bir. Geç oldu, yatağa gir. yedi kere dört, yirmi sekiz. Anne sözü dinleriz. yedi kere beş, otuz beş. Gülüyor kıkır kıkır kardeş. yedi kere altı, kırk iki. Canım annem melek sanki. yedi kere yedi, kırk dokuz. Biz çok kitap okuruz. yedi kere sekiz, elli altı. Çalışmak bizi güçlü yaptı. yedi kere dokuz, altmış üç. Ödevsiz öğrenmek güç. yedi kere on, yetmiş. Masal mutlu sonla bitmiş. Mutlu sonla bitmiş. Bitmiş, bitmiş, mutlu sonla bitmiş. Hadi şimdi sen de katıl. yedi kere bir, yedi. Annen sana ne dedi? yedi kere iki, on dört. Dedi ki kapıyı ört. yedi kere üç, yirmi bir. Geç oldu, yatağa gir. yedi kere dört, yirmi sekiz. Anne sözü dinleriz. yedi kere beş, otuz beş. Gülüyor kıkır kıkır kardeş. yedi kere altı, kırk iki. Canım annem melek sanki. yedi kere yedi, kırk dokuz. Biz çok kitap okuruz. yedi kere sekiz, elli altı. Çalışmak bizi güçlü yaptı. yedi kere dokuz, altmış üç. Ödevsiz öğrenmek güç. yedi kere on, yetmiş. Masal mutlu sonla bitmiş. Bitmiş, bitmiş.
Şimdi sıra sende. Harikasınız. Yediler çarpım tablosunu öğrendiniz. Eğer sizin aklınıza da çarpım tablosu ile ilgili tekerlemeler, uyumlu cümleler geliyorsa bizimle paylaşın. Kim bilir, belki sizin tekerlemelerinize de bir şarkı yaparız. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için zile basmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.